Ahmet İspirli, Yeni Yüzyıl Partisi Ankara İl Başkanlığı'na atandı. Yeni Yüzyıl Partisi, teşkilatlanma çalışmalarına hızla devam ederken önemli bir atama daha gerçekleştirildi. Parti Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan'ın imzasıyla Ankara İl Başkanlığı'na başarılı iş insanı Ahmet İspirli atandı. Ahmet İspirli, daha önce Yeni Yüzyıl Partisi İstanbul Şişli İlçe Başkanlığı görevini yürütmüş, Şişli'deki bu görevi Yusuf Aksu'ya devrederek önemli projelere imza atmıştı. Yeni göreviyle birlikte Ankara'da partinin hedeflerini ve vizyonunu daha da ileriye taşıma kararlılığını dile getiren İspirli, başkentteki teşkilat çalışmalarını hızlandırmayı hedefliyor. Genel Başkan Mehmet Ali Arslan, Ahmet İspirli'nin hem iş dünyasındaki hem de siyasi alandaki tecrübesinin Ankara İl Başkanlığı'na büyük katkılar sağlayacağına inandığını belirtti. Atama sonrası yaptığı açıklamada Arslan, İspirli'ye başarılar dilerken, başkent Ankara'nın Yeni Yüzyıl Partisi için stratejik bir öneme sahip olduğunu vurguladı. Ahmet İspirli, görev tesliminde yaptığı konuşmada kendisine duyulan güvenden dolayı teşekkür ederek, Ankara'da güçlü bir teşkilat yapısı oluşturup, partimizin vizyonunu ve misyonunu her kesime ulaştırmak için çalışacağız. Partimizin birinci kuruluş yıl dönemine tüm halkımızı Ankara İl Başkanlığı'nın parti binasının açılışına da davet diyoruz ifadelerini kullandı. Yeni Yüzyıl Partisi, bu önemli atamayla birlikte hem Ankara'daki hem de ülke genelindeki teşkilatlanma çalışmalarına hız kesmeden devam ediyor. Ahlakla büyüt, adaletle yönet. Ahmet İspirli ile Ankara yeni yüzyıla hazır.